Evet arkadaşlar, bugün nasıl logo oluşturabileceğimize bakacağız. Tabi bakın görüyorsunuz, burada bütün yaptığım logolarım var. Şimdi diyoruz logo. Açılıyor. Buraya geldi. Mesela böyle arka planı siyah yapayım ben. Hatta gradient olarak bir siyah. Bileşenlerden Axolot diyelim. Ben Axolot yapıyorum. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Bir tane bulabilsem tabii bir şeyden. Mesela şöyle bir şöyle mesela ben bundan dört tane koydum. Sonrasında arasına da yuvarlak koyacağım. Hatta şunu kopyalayayım diyerek kopyala. Bunların arasına da yuvarlak koyalım. Çember. Şöyle biraz bir çember. Küçültelim biraz. Tam akselotların arasında olsun. Şöyle bir üçgen yaptık işte. Bunun rengini değiştirebilirsiniz. Ama gerek yok bence. Mesela, aa bakın burada olurdu. Ha, bakın bu daha iyi. Metin yazalım. Mesela ne kullanalım? Şu, şu güzel. Tabi değiştireceğim yazıyı. kırk yedi altı yazayım. Üstte de Ahmet. Tam da kanalın adı olur çünkü. Aa, Ahmet fazla geliyormuş. Ah, hı. Evet. Ahmet yazmayalım o zaman. kırk yediyi yazdık. kırk yedi burada kalsın. Biraz küçültelim boyunu ama. kırk yedi. Yukarıya da farklı bir şey. Mesela bu güzel. Bunu sil. Bunu da sil. Buraya Ahmet yazıyor. Bunu da küçültüyor.
Sonrasında şöyle koyalım. Tabii bunun rengini değiştirebiliriz. Böyle mesela ben kırmızı istiyorum. Tam kırmızı tonları. Böyle. Bu da mesela siyah olsa nasıl görünür? Bir bak. Bir seçebilsem hepsini de. Neyse. Boyayalım mesela bunu da. Siyah diyelim. Değişmiyor nedense. Aa, biz siyah seçiyormuşuz. Neyse. Neyse bu böyle kalsın. Mesela arkaya da kendi, kendi rengimizi koyabiliriz. Mesela böyle de olur mesela. Okyanus da yapabiliriz. Şöyle okyanus diyelim. Altına da okyanus koyayım. Şöyle güzel bir tane pro olmayacak şekilde var mı? Hmm. Şöyle bir şey koysak. Görünmüyor. Heh. Böyle başka bir desenler de ekleyebilirsiniz. Mesela şöyle bir su yosunu koyayım küçük. Tamam. Mesela burada ne eksik? Evet. Hava eksik. Şöyle bulut yap koyayım hatta. Bir de şu aksolotu biraz şöyle alsam. Bunları da böyle. Tamam. Bu böyle yüzüyormuş gibi görünüyor. Güzel. Bir de böyle bir de şöyle bir şey tutmuş gibi olması için bir tane daha aksolot alacağım.
Mesela bir bulabilsem tabii. Mesela bu. Bu Pro da değil. Şöyle bir şuraya koyayım. Boyutunu küçülteyim. Şöyle yazının tam üstüne koyayım. Sanki yazıyı o tutuyormuş gibi görünsün. Mesela başka bileşenler de ekleyebiliriz. Top var, yıldız var. Mesela yıldız ekleyelim. Ve parıltı olmasına gerek var bence. Ama tabii indirdiğinizde bunu GIF gibi şeyler olarak yüklüyor. Ama bir tane yere aktardığınızda sadece bir kısmı görünüyor. Şöyle tabii aktarayım. Şuralarda falan koyayım. Şuralara da koyayım. Bir de havai fişek koyayım. Tabii güzel dururlarsa. Patlamış bir tane olsa böyle patlama. Mesela şöyle patlamalı bir şeyler ekleyeyim. Tamam. Bir de yıl başındayız diye böyle yılbaşı ağacı ekleyeyim. Ops. Ağacı. Tümünü görüyorum. Şöyle. Tabii şu denizin, ops, yeni sayfa açtık yanlışlıkla. Mesela şu akselotu ben bir alayım oradan. Ops. Şu akselotl en önde olsun. İleri getir diyoruz. Ama buna karşı getirmedik tabii. İleri getir diyeceğiz yine. İleri getir. Bir daha. Ha, öne getirmiş. İleri getir, bir katman bir katman ileri getiriyor.
Mesela kar. Böyle yerler kar tutsun mesela. Ondan ben şu denizi bir değiştireyim. Kar koyayım. Hı. Şunu katman olarak öne getir diyelim. İnşallah arkaya götürmedik. Öne getirmişiz, tamam. Tabii şuna karşı olarak öne getirmedik. Öne getir. Artık bunun önünde duracak. Yılbaşı ağacı da bir ileri. Ondan ileri getir diyor. Ha, ama arkasındakini de götürmüş. Bu da bir ileri diye sayılır. O zaman ilk bu ağacı öne getir. Sonrasında şuradaki akselotu alalım. Bunu da en öne getir. Bir tane Noel Baba ekleyelim. Bir tane şöyle kardan adam ekleyelim. Noel Baba. Baba şapkası. Güzel görünüyor. Bir de kar yağışı. Minik minik yağan böyle var mı acaba? Ama acaba ne kullanabiliriz? Mesela bunu kullanmayalım. Burada olmaz. Sadece kar diyelim. Bak mesela böyle kar yağıyor. Ama üstüne üstüne de yağmasın tabii. Ondan arkaya. Bir arkaya daha götürelim. Şu an en arkada.
Ha, yanlışlıkla yazıyı silmiş. Şunu silelim artık. Bunda. Böyle yılbaşı için şey yapabilirsiniz. Bir de Noel Baba şapkası biraz daha koyacağım. Böyle düz dursun. Hı. Oldu bence. Bunu kopyalayıp bütün akselotlara koyuyorum. Tamam, son akselotumuza da koyalım. Tamam. Öyle güzel bir şey oldu. Ama şöyle bir şey ekleyelim. Hediyeler. Hediye paket kutusu. Böyle mesela kutular. Animasyon da ekleyeyim buna. Animasyon. Mesela fotoğraf akışı var. Bir tanesini sallanma yapalım. Bir tane daha yaptık. Buna da kalp atışı. Şu an güzel. Bakalım. Tabii tamam. Birkaç tane daha hediye koyalım. Ama bunun animasyonu tam olmamış.
Bununki sadece kalp atışı. Sallanma olma. Ay sallanma animasyonunu kaldır. Sadece kalp atacak bu. Bu tamam. Böyle güzel görünüyor. Bir de şöyle Noel kızağı. Noel Baba kızağı işte. Şöyle ayın arkasından geçen bir Noel Baba kızağı. Oh oh oh. Böyle. Güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.